Selam millet.
Selam.
Selam.
Of gerçekten Berk çağırınca çok sevindim ya. Bayağıdır tenis oynamıyordum, inanılmaz özledim.
Niye? Sevgilinin tenis bilmiyor mu? Ya da tenis ne biliyor mu?
Çok komik. Ya ben cidden kalkıp gideceğim bu böyle devam edecekse ha. Ben senin sevgilinin hakkında böyle konuşsam hoşuna gider mi? Gitmez.
Tamam be, bir şey demedik Ömerciğe. Ayrıca ben kendime yakışan biriyle sevgili olurum. Senin gibi biriyle mesela. Yoksa okuldaki kızlar ağzımın içine bakıyor ama konu o değil.
Yani çok da abartmayalım bence de. Neyse. Biz içecek bir şeyler alalım mı ya? Böyle bir enerjimiz yerine gelsin.
Olur, gel içeride bakalım. Sizden isteyen var mı?
Yok. Benim enerjim var.
Görüşürüz o zaman.
Sen? Sen de mi inanmıyorsun benim istediğim kızı tavlayacağımı?
Bilmem. Bu kadar iddialı mısın cidden?
Söyle birini.
Bir düşüneyim o zaman. Afra.
Afra mı? Afra 2 saatimi almaz. Afra kolay. Sen? Sen kendine güveniyor musun?
Yani benim de iddialı olduğum konular var tabii de. Ne gerek var oğlum şimdi?
Aa, hemen cayma. Görelim bakalım ne kadar iddialısın. Sana kim olur? Leyla. Sen de Leyla'yı tavla.
Yok ya, Leyla yok. Hem kendisi de pek hoşlanmaz benden.
Bu kadar güvensiz olduğunu bilmiyordum be kanka.
Ne alakası var lan? Kendime güvenimden şüphem yok tabii de. Okey. Leyla'ya tamam.
Öyle mi?
Hı.
Güzel. O zaman bu iddia için benden 100.000 lira çalışır. Var mısın? Kim daha hızlı tavlarsa diğerinin parasını alır. Böyle bir puan tablosu yaparız. Yaptığımız hareketlere göre kim daha fazla puan toplarsa parayı alır.
Dediğin gibi olsun bakalım.
Güzel. Sen de mi inanmıyorsun benim istediğim kızı tavlayacağımı?
O kadar iddialı mısın cidden?
Söyle birini.
Bir düşüneyim o zaman. Afra.
Afra mı?
Hı.
Afra 2 saatlik mesele.
Ne yapıyorsun ya?
Fotoğrafını çektim.
Neden?
Çok güzelsin.
Nasıl yani?
Çok güzelsin. Bunu ilk kez mi duyuyorsun?
Yo ama senden duyunca bir şaşırdım.
Şaşırma. Bundan sonra kartlarımı açık oynamaya karar verdim. Hislerimi saklamayacağım. Beraber de bir fotoğrafımız olsun mu?
Olur. Çekelim.
Çok güzel çıktık.
<laughs> Bu makineleri iyi bayağı ya.
Al, senin olsun.
Efendim?
Sana hediye etmek istiyorum. Ben olmadığım zaman bakıp beni hatırlarsın. Bu da bende kalacak. Özledikçe sana bakacağım böyle. Hadi, derste görüşürüz güzellik.
Bu niye hediye etti ki bana bunu şimdi ya? Ya bu çok pahalı. Neyse ya.
Yanak yana fotoğraf. Sarp Yılmaz'dan 10 puan geliyor.
Bravo sana Sarp'cığım. Bayağı hızlı çıktın.
Ha. Hadi bakalım seni de görelim, dediğin kadar yetenekli misin?
Orasını bilmem de eskisinden daha acımasızım. Orası gayet net.
Ne bu şimdi? Ömer'i benden mi kaçırıyor?
Ne konuşuyorsun bakayım kendi kendine?
Konuşmuyorum, sesli şaşırıyorum.
Neye mesela?
Boş ver. Ne oldu?
Yanına gelip seninle konuşmak için illa bir şey mi olması gerek?
Yani en son abime bulaştığın için sana bir güzel saldırmıştım. Aramız pek iyi değildi. Evet, bir sebebe ihtiyacın var.
O zaman gel biz buna geri adım diyelim. Sen de biliyorsun. Sınıftaki herkesle gerginim.
Oh.
Hiç arkadaşım da kalmadı.
Neden acaba? Bir düşünelim mi birlikte? Hı? Sağa sola sürekli saldırıp durduğun için olabilir mi Berk'cim?
Olabilir evet. Bu aralar biraz deliyim. Kabul ediyorum. Neyse ya. Ben sana bir adım atıyorum. Ve hatta diyorum ki akşam yeni açılan bir hamburgerciye gideceğim. İstiyorsan sen de gel. Orada konuşalım.
Hamburgerciye gidelim biz birlikte.
Hı.
Hı. Berk'cim, ben aptal değilim. Şimdi söyle bakalım niye benimle yemek yemeye gitmek istedin birdenbire? A. Abimi kızdırmak. B. Aybike'yi kıskandırmak. C.
Sohbet etmek.
Tamam gidelim akşam birlikte. Hı hı. Evet, okey. Kabul.
Kabul ettin yani.
Hı hı.
Süper, çok güzel.
Üstüme fazla geliyorlar çünkü benim de bunun için bir sebebim var artık. Evet.
Ne diyorsun sen ya? Win-win durumu diyorsun yani. Kazan kazana.
Kazan kazan durumu diyorum.
Süpermiş bu. Anlaştık o zaman. O zaman akşam almaya gelirken ararım ben seni.
Tamam, o zaman numaranı ver bana. Kaydedeyim.
Yaz.
Ararım.
Çocuklar ikişerli eş olun. Bugünkü deneyi o şekilde çalışacağız. Ben malzeme alıp geliyorum.
O zaman benimle eş olur musunuz Ömer Bey?
Tabii ki olurum sağ ol.
Ah, çok teşekkür ederim.
Ha, kaptı kimyası yüzük çocuğu.
Sen de Aybike'yle eş olsana.
Hiç içimden gelmiyor. Evde zaten 7/24 oluyoruz. Gerek yok. <sighs> Seçimimi Afra'dan yana kullanıyorum ben.
Ne oldu strateji? Hani o senin peşinden koşacaktı?
Oğlum arada bir böyle motivasyon bence gerekli.
Doğru hocam. Doğru, haklısınız. Doğru.
Geldi imkansız o.
Afra, benimle eş olur musun?
Nasıl yani?
Deney için ikili olmamız gerekiyormuş da. Beraber olalım mı?
Olur, tamam.
Olur tamam.
Bunlar ne alaka oğlum?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Sarp'la Afra'nın eş olmasını konuşuyorduk.
Sınıftaki tek arkadaşım. Eş olur muyuz?
Olalım bence.
Yani ben de aynısını Leyla ve Berk için düşünüyordum ama... Aybike onlar sınıf arkadaşı diyor.
Asıl bunlar ne alaka?
Güzel o zaman.
Afra akşam işin var mı?
Yok galiba. Neden sordun?
Bizim evde bir barbekü partisi veriyoruz da oraya gelsene.
Size mi geleyim?
Evet. Annemler seni çok duyuyor. Hem de tanışmış olursunuz.
Ay şokum şu an. Annenlere benden mi bahsediyorsun?
Niye şoksun? Sen her ailenin tanışmak isteyeceği bir kız arkadaşsın. Yani normal arkadaşsın. Ne yapalım? Alayım mı seni akşam?
Tamam olur peki al o zaman.
Tamam.
Doruk ve Tolga nöbetçi öğrenci mi bugün?
Evet hocam.
Tamam.
Güzel oldu bence ya. Sade ama şık.
Afra? Aa. <laughs> Hayırdır? Nereye böyle süslenmiş püslenmiş?
Okuldan bir arkadaşımın barbekü partisi var da ona gideceğim. Almış mı?
Kızım, DNA diye bir şey var. Genetik diye bir şey var. Olmuş. Bana bak, kim bu? Mahalleden biri değil, değil mi?
Mangal ya da piknik demedim. Barbekü partisi diyorum. Okulun sahibinin oğluyla onların evinde sadece zenginlerin katıldığı bir partiye gidiyorum.
Şaka yapıyorsun. Ay, aferin kız sana. İşte böyle bu mahalleden arkadaş edinilmeyeceğini anladın sonunda. Aldın yani mesajımı. Bravo, bravo.
Ay aldım aldım tamam anneciğim aldım.
İyi bari. İyi. Dön bakayım şöyle. Ay çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun. Ay nazarım değecek. Ay nazarım değecek.
Selam.
Selam, hoş geldin. Ne kadar güzel olmuşsun.
Ya beğendin mi?
Çok beğendim. Ama sanırım
Sanırım bununla değiştirmen gerekecek.
Ya neden?
Ya annem sağ olsun. Barbekü partisini son anda kostümlü partiye çevirdi. Ben de mağdur olma diye gelirken sana böyle bir şey aldım.
Sen niye giymedin?
Evde giyineceğim. Ya şimdi benzin falan alacağım. İnsanların içine öyle çıkmayayım dedim. E giysene. Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Tamam. O zaman ben birazdan geliyorum giyip.
Tamam. Zavallım benim. Rezil olacak haberi yok. 50 puan yolda. Geliyor kanka.
Hamburgerci demiştim ya. Onu değiştirsek sana uyar mı?
Olur, ben zaten kafa dağıtmaya çıktım. Sorun yok. Ne dersen.
Sarp'ların evinde barbekü partisi varmış. Kulüp üyeleri falan da gelecekmiş. Siz de gelin diyor. Oraya gidelim mi?
Olur, tamam.
Olur.
Neye gülüyorsun ya?
Her dediğime olur diyen biriyle takılmayalı uzun zaman oldu da. Ona gülüyorum.
Canım biz takılmıyoruz yalnız. Sen bunu takılmak zannediyorsun galiba ama o durum öyle değil. Biz hamburgerciye gidecektik, onun yerine barbekü partisine gidiyoruz Berk Özkaya. Tamam mı? Yanlış anlaşılma olmasın. Üzülme sonra.
Tamam şampiyon, tamam sakin ol, bir şey demedim. Hem bak bir ortak noktamız daha çıktı.
Daha ne çıktı?
Ben de yanlış anlaşılmaktan korkarım.
Berk Özkaya, daha neler? Başka?
İkimiz de ateş gibiyiz.
Ateş derken, pardon, biraz ileri gittin galiba.
Kızılız ya ikimiz. Onu diyorum ya, bir sakin ol tamam.
Süper, süper benzetme yapıyorsun gerçekten. Müthişsin yani.
O ne be?
Hani Sarp? Kimsede kostüm yok.
Evet yok.
Nasıl yani? Neden ben böyle geldim ki şimdi?
Ya anne inanmıyorum sana, inanmıyorum ya. Hep aynı şeyi yapıyorsun. Olacak iş değil ya. Konsepti değiştirmiş.
O geri zekalı bunu bilerek giydirdi.
Orasını anladık zaten de Afra'yı böyle giymeye nasıl ikna etti?
Hiçbir fikrim yok ama Afra'nın yerinde olmak istemezdim.
Son demlerini yaşıyorsun oğlum.
Sarp, bir şey söylesene. Bir tek ben miyim böyle gelen? Ne yapacağım ben şimdi?
Bir dakika canım, bir dakika. Heh.
Afra. Yasmin, annenin kostümlü parti demiş de Sarp da bana bunu getirmiş.
Ama annem de biliyorsun kararını değiştirmiş her zaman yaptığı gibi. Ne yapalım, ne yapalım? Yasmin'cim sen Afra'ya yukarıda giyecek bir şeyler ayarla, üstünü değiştirsin. Afra'cığım kusura bakmıyorsun değil mi ya?
Yok tamam sorun yok. Ya sen bana hemen bir şeyler verebilir misin? Ben üstümü değiştireyim ya.
Hı hı. Ben hazırlarım seni, gel götüreyim ben seni.
Hemen.
Afra'cığım.
Oha, Afra'nın hali ne öyle ya? Fil kostümü giymiş.
Sarp'la takılırsa fil de olur maymun da.
Kısacası rezil olur diyelim.
Merhaba kızlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Ben şunları götüreyim. Dönünce sen gidersin.
Ben su alacaktım da bu bardağı kullanabilir miyim?
Evet.
Sen de su ister misin?
Hayır, sağ ol.
Aybike? Sen bana bozuk musun?
Bir sebep mi var ki sana bozuk olmam için?
Hayır yok canım, onun için soruyorum. Sen bizi Berk'le içeri girerken gördüğün için böyle davranıyorsun.
Hayır. Biz ayrıyız, istediğini yapabilir o.
Bir şey yaptı da yok zaten çocuğun.
Yapıyor. Sevgilisinden ayrıldıktan sonraki ilk partiye bir kızla gelmek demek bir şey yapmak demek. Ayrıca tanıyorum ben onu. Bana hiç anlatma. Ve bozulmadım, gıcık oldum.
Bozulma da zaten. Bak için rahat edecekse söyleyeyim. Ben başkasından hoşlanıyorum.
Ha. Kimden hoşlanıyorsun?
Boş ver. Boş ver orasını. Ben seni çok tuttum. Sen işine devam et istersen. Sonra konuşuruz tekrar.
İyi, sağ ol.
Kankacığım, paraları hazırla, kaybetmek üzeresin.
Fil kostümünü gördüm. Çok ilginç bir olay gerçekten.
Teşekkür ederim. Sen de Leyla'yı partiye getirerek 10 puan kaptın. Hiç fena sayılmaz.
Yok be Sarp'cığım. Seninkinin yanında benimki bir puan sayılmaz. Hakikaten Afra'yı kandırıp fil kostümüyle getirdin ya şu partiye. Diyecek bir şey bulamıyorum sana.
İddia bizim işimiz. Severiz.
Nasıl ikna ettin peki?
Çok kolay lokma. Kostümlü parti var dedim.
İyiymiş.
Zaten güzel bir hediye. Pahalı bir araba görünce bunlar löp düşerler. Tecrübeyle sabit.
Vallahi çok şaşkınım Sarp'cığım, yalan yok. Kaç puan topladın sen şimdi?
Şimdi şuradan 10, 50 oradan, Oradan derken bayağı öndeyim ben galiba ya.
40 oradan.
Sana dayak yemi dangalak kostümü giydireyim diyorum. Ne dersin?
Ne diyorsun lan sen?
Şunu diyorum.
Hop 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 hop.
Şerefsiz! İddia he!
Olcan tamam bırak.
Tamam. Lan öldürürüm seni.
Tamam.
Dokunmayacaksın şerefsiz.
Olcan tamam Tamam.
Lan çekil. Öldürürüm lan. Olcan dur. Oğlum dur bırak.
Lan oğlum.
Olcan dur bırak. Lan tamam bırak. Ya Ömer bırak.
Ay senin ben.
Öldürürüm lan seni. Lan ne oldu? İddiaya girmişler lan, iddiaya girmişler. Kızı kostümlü parti var deyip kandırıp giydirtmiş geri zekalı.
Abi! Abi! Baba! Baba!
Allah'ım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.